Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki üniversite tercihleri başladı yirmi beş Temmuz iki Ağustos tarihine kadar. Bakalım, evet. Ee, devam eden bir üniversite tercihimiz söz konusu. Üniversiteyi tercih edecek arkadaşlarımızdan biliyorsunuz ki bazıları hemşirelik yazacak. Bazılarımız değil, <laughs> belki de e, son dönemlerde hemşireliğin, işte sağlık sektörünün e, gelişmesinden dolayı, talebin çok olmasından dolayı e, bu alana tercihler daha fazla oluyor. En fazla tercih edilen bölüm biliyorsunuz ki hemşirelik, ebelik sanırım diğer e, popüler olan alanlar. Kimileri işte hemşirelik mi ebelik mi, işte kimileri işte atıyorum iki yıllık bir bölüm sağlık bölümü mü tercih etsek gibi gibi sorular var. Ben genel olarak burada hemşirelikle ilgili konuşmuş olacağım. Ben de bir hemşireyim. Yaklaşık işte dört yıldır çalışıyorum aktif olarak ve okula da geç başladım ben bu arada. iki bin on, iki bin on beş yılında iş, e, okula başladım. Yani yirmi üç yaşında okula başlamış oldum. Ee, yani şöyle düşünmeyin. Yani yirmi üç yaşında, yirmi iki yaşında olabilirsiniz. Üniversite tercihlerinizi yaparken de dediğim gibi e, bu şekilde bu alanları tercih edebilirsiniz. Ben bir örneğim sonuç olarak burada. Şimdi hemşirelik nedir? Ne iş yapar? Ne kadar para kazanır? Ee, gibi gibi sorulara birazcık cevap verelim. Şimdi soruların hepsini bu şekilde sormayacağım. Çünkü bazılarının cevabını veremeyebilirim. Ee, ondan dolayı aklıma geldikçe anlatayım. Şimdi hemşirelik mesleği dünya çapında bilinen, tanınan, en çok ihtiyaç duyulan meslekler arasında diyebiliriz. Ve yapay zeka ile de bu kanıtlanmış bir durum. İlerleyen zamanlarda önemi daha da artacak bir meslek dalı diyebiliriz. Ve ihtiyaç her zaman olacak arkadaşlar. Bu mesleğe ihtiyaç dünyanın her tarafında var. İhtiyaç kesinlikle azalmıyor, daha da artıyor. Artış şeklinde devam ediyor. Peki, şimdi hemşirelik mesleğini kimler tercih etmeli? Bu size göre değişiyor. Sizin, sizin isteğiniz nedir? Yani sizin yapınız nasıldır bilemem. İşte sonuç olarak burada e, ölü insanlar görebiliyorsunuz. Ne bileyim ağrılı hastalar görebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim kolu bacağı kopmuş insanlarla denk gelebiliyorsunuz. Ne bileyim ameliyatlara geliyorsunuz. Atıyorum ne bileyim psikolojisi bozuk insanlarla uğraşıyorsunuz. Bağıran, çığıran, sıkıntı çıkartan, e, ne bileyim tabii anlayışlı insanlar da vardı mutlaka ama bizim çalıştığımız grup, e, alan insanla olan bir durum. Yani insanla çalışmak gerçekten zordur. Hizmet sektörü diyebiliriz buna. Bu alanda çalışmak gerçekten çok zor. İşte kan tut, tut, tutuyor beni abi, işte ben yapabilir miyim? Şimdi bunu yani ne kadar ne düzeyde olduğuna bakmak lazım. Şimdi senin kan tutuyor olabilir. Benim de belki de kan tutuyordur bilemem ama ben buna bu sürece alıştığım için artık bana o şekilde gelmiyor.
Dışarıda gördüğüm bir kazayla hastanede gel, gördüğüm, yani acil serviste gördüğüm bir kaza aynı hissettirmiyor benim için. Yani insanın birazcık psikolojisi farklılık gösterebilir bu durumda. Hani onu o şekilde düşünmeyin. Evet, belki naif bir şeyiniz, tarafınız vardır. Ee, belki birazcık daha narinsinizdir. Hiç öyle düşünmenize gerek yok. Bir insan neyi ne şekilde yapıp yapamayacağını bilir. Ya alışıp alışmayacağınızı bilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Buna göre yani bu alanı tercih etmek isteyen insanlar özellikle dediğim gibi çok uzun süreli ayakta çalışmaya yatkın olmalı. Gece vardiyaları var. Bu sizin uyku sisteminizi, beslenme sisteminizi bozacaktır. Bozmasa bile en azından etkileyecektir diyelim. Yorucu bir iş temposu var. Hafta, yani aylık olarak kaç saat çalışırsınız? En az yüz altmış sekiz saat çalışırsınız. En fazla da genelde iki yüz iki yüz elli saat çalışan arkadaşlarımız var. Özel sektörde bu daha fazla diyebiliriz. Bazen üç yüz saate kadar da çıkabiliyor. O üç yüz saate çıkıyor mu diye bakalım. yüz otuz saat aynen. yüz yetmiş olsa yüz otuz daha üç yüz. Aynen üç yüz saat maksimum çalışma temponuz da olabilir. Bu ne demek? Yani hemen hemen her zaman <laughs> hastanedesiniz gibi düşünün. Bu çok yoğun eğitim araştırmalarda olan bir durum diyebiliriz. Ama bu şekilde çalışan arkadaşlarımız da var. Çalışma olarak dediğim gibi çok sıkıntılı bir e, top, yani toplum demeyelim de çok sıkıntılı bir kesimle baş etmek zorundasınız. Agresif insanlar, işte dediğim ağrısı olan insanlar, sizi bir türlü anlamak, anlamak istemeyen insanlar, e, hasta olan insanlar, işte e, bu şekilde bir alan. Çok zorlanabilirsiniz bu konuda. Hani sabrınızın iyi olması lazım. E, bunu söyleyebiliriz. Garanti bir meslek mi? Evet. Nispeten diğer mesleklere göre, öğretmenliklere göre, işte ne bileyim mühendisliklere göre, bazı mühendisliklere göre diyelim, avukatlık mesleğine göre, daha işte psikoloji bölümünü okuyanlara göre daha garanti, daha atanız, atanması yüksek, işe başlama, iş çalışma hem özel sektörde hem de e, devlette daha yüksek diyebiliriz. Yani maaş olarak bunu demiyorum. Çok iyi diyemem özellerde maaşları hemşirelerin. Genel olarak en iyi ücretleri hemşireler devlet hastanelerinde ya da üniversite hastanelerinde kazanmış oluyorlar. Bunlarla ilgili detaylı videolar zaten kanalda var. Oraya bakabilirsiniz. Ayrıca para kısmına da geleceğim. Ne kadar kazandıklarını da söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Sizin <laughs> en çok sevdiğiniz ya da en çok kaygı duyduğunuz alan para kısmı birazcık da. Ama şunu unutmayın. Öncelikle sen bu mesleğe uygun bir kişi misin? Öncelikle bunu sorgulaman lazım. Etrafında hemşire bir ablan, abin varsa bunlara sorman senin için daha iyi olacaktır. Hani merak ettiklerini ben de elimden geldiğince cevaplamak istiyorum ama Instagram sayfam da var ama oradan çok fazla soru geldiği için herkese tek tek cevap vermek gerçekten çok zor. Dediğim gibi burada yüksek tempolu çalışmaya ayak uydurman lazım. Her yerde yüksek tempoyla çalışılıyor mu? Hayır. Her yerde öyle çalışmıyorsun. Ama bu tabii birazcık da şans meselesi veyahut da kıdemlendikçe, yani meslekte zamanla tecrübe kazandıkça daha farklı servislerde çalışma şansın da var.
Ee, insan ruhuna dokunan bir meslek dalı. Dua mutlaka alırsınız. İnsan sevgisi mutlaka olmalıdır. İnsanları iyi anlamalısınız. Empati yeteneğinizin gerçekten iyi gelişmiş, gelişmiş olması lazım. Ee, sempati her zaman olmamalı. Sempatiye dönüşmemeli empati. E, atıyorum her hastaya ilgili alakalı davran- davranamazsınız ki bunu maalesef yapamıyoruz her zaman. Ve e, işte hastayı iyi anlamak lazım, iyi analiz etmek lazım. Konuşmanızın, iletişim becerilerinizin iyi olması lazım. El becerilerinizin iyi olması lazım. Çünkü el becerileri de bu konuda çok önemli. Ben şunu düşünüyorum. Burada el becerileri artı iletişim becerileri. Yani hemşirelik aslında iletişim ve el becerilerinin toplamı diyebiliriz. Bu iki kısım mutlaka ve mutlaka çok güçlü olmalı. İletiş, el becerilerin çok iyidir ama iletişimin çok kötüdür. Konu nasıl konuşacağını, hastayı nasıl ikna edeceğini de bilmiyorsundur. Hastaya bilgi verirken belki yanlış şeyler, cümleler kullanıyor olabilirsin. Hastayı korkuya, endişeye sevk ediyor olabilirsin. Yani bunları bilmek gerçekten çok önemli bir durum. Biz meslekte bunları çok net görüyoruz. Yani iletişimin ne kadar önemli olduğunu, işte ne bileyim el becerilerimizin ne kadar önemli olduğunu, hızlı, pratik bir şekilde ya da ne bileyim kurallara, antiseptik kurallarına uygun şekilde işlemler yapmak gerçekten önemli. Ee, bunu söyleyelim. Geceli gündüzü çalışmak hem avantaj hem dezavantaj. Dezavantajlar dediğim gibi beslenme ve uykuyla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Avantajlar ne? Bankada işleriniz olduğu zaman yapabiliyorsunuz. Ee, ne bileyim ufak tefek boşluklar açılabiliyor. dört gün, beş gün bazen bazı yerlerde açılabiliyor. iki gün izin alabiliyor, üç gün izin alabiliyor, dört gün izin alabiliyor. Bunlar tabii çok fazla değil. Yani dört gün, beş günlük izinler aylık, ayda bir defa ya da iki defa gelebilir belki de. Bunları söyledik. Minimum çalışma saatiniz yüz altmış sekiz saat aylık. Bunu haftalığa bölebilirsiniz. E, shiftler nasıl oluyor? Sabah saat sekize gidiyorsunuz genelde ya da sabah sekiz akşam sekiz şeklinde bir shift, gündüz shifti. Sabah sekiz, akşam sekiz, sabah sekiz diğer shift olabiliyor ya da sabah sekiz akşam dört, akşam dört sabah sekiz şeklinde olabiliyor. Başka ne olabilir? yirmi dört saatlik usul var. sekizden sekize, e, olan bir usul var. yirmi dört saatlik durumlarda uyuma şansınız, ihtimaliniz oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Kaç saat? Allah kerim. on dört saat, beş saat, sekiz saat, dokuz saat bile uyuyanlar varmış. Ee, öyle söyleyelim. Genel olarak bunlar. Maaşını alırız abi. Sen bunları geç. Bize para lazım. Paradan bahset dediğinizi duyar gibiyim. Maaş şu an güncel olarak, e, yani yaklaşık ne diyelim kırk dört. Yani burada bir maaş ödemeniz var. İki temel ek ödeme diye bir ödeme sistemi var. iki bin altı yüz lira civarında o. Maaş ödemeniz de yaklaşık kırk iki kırk üç bin civarında olur. Şu an yeni başlayanlardan bahsediyorum. Ee, dört yıllık işte atıyorum kadrolu olanlar ise kırk altıya falan tekabül ediyor. kırk beşe falan tekabül ediyor. Ben bunları kabaca söylüyorum bu arada. Bunlar değişebilir şeyler. Bazı şeyler de değişiyor. Maaş videosu var. Maaş videosuna gidip bakabilirsiniz orada. Onun dışında teşvik ödemesi diye bir ödeme sistemi var. Döner sermayeden kazanılan paralar falan, dağıtılan paralar şeklinde diye. Onlar da değişkenlik göstermekle beraber işte iyi bir hastanede sekiz bin dokuz bin civarına kadar teşvik ödemesi alabilirsiniz. Genelde beş bin dört bin diyelim. Bu civarlarda bir ödeme aldığınızı varsayarsak atıyorum kırk üç şeyden normal maaşınız olsa beşte teşvik gelse kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Yani kabaca elli bin T L kazanma şansınız var bugün yeni başlayan bir hemşirenin. Yani öyle kat kat işte her yıl maaşımız artıyor mu? Evet, her yıl zamlanarak maaşlar artıyor. Ama bu herkese yapılan bir zam olduğu için memurlara genelde, genelde değil her zaman yılda iki defa Ocak zammı ve Temmuz zammı şeklinde iki defa bir zam olayı olur. Ama her yıl işte atıyorum sen ikinci yılında, üçüncü yılında aynı maaşı alırsın genellikle. E, çünkü her üç yılda bir senin derecen yükselir. Bunlar karışık kompleks şeyler. Onlar diğer videoda var. Sen genel olarak şunu bil. Şu an hali hazırda bir hemşire olarak devlet hastanesi, üniversite hastanesine atanmış olursan alacağın miktar elli bin Türk lirası aylık diyebiliriz. Mesai yaparsan bu artar. Genel olarak böyle maaş olayı. Peki abi günümüzde bu maaşla e, yaşanılır mı? Çünkü diğer mesleklere baktığımızda atıyorum avukat olarak ya da ne bileyim e, avukatlar çok kazanmıyor şu an için. Yani onlar meslekte tecrübe kazandıkça daha iyi kazanıyorlar. Ama biz tecrübe kazandıkça maaşımız o kadar artmıyor. Mühendisler de keza asgari ücretle falan başlarlar ya da bir tık üstünde başlarlar. Ee, onların yetileri ne kadar işte tecrübeleri artarsa o kadar daha hızlı yükselirler. Ve gün gelir atıyorum yüz bin T L kazanacak seviyelere bile çok hızlı gelebilirler. İşte yazılım mühendisleri gibi gibi bunlar daha hızlı kazanç noktasına ulaşabilirler. Yani daha yüksek kazanabilirler. Hekimler özellikle dediğim gibi asistan hekimler çok iyi almıyor, alıyor diyemeyiz belki ama hani hekimler bazında değerlendiriyorum. Ama uzman oldukları zaman o paralar katlanarak artabilir. Tabii yapılan işte bölüme göre ortopedi işte çok güzel paralar kazanan, işte plastik çok güzel paralar kazanan bölümler diyebiliriz. Peki dediğim gibi hemşireliği tavsiye eder misin? Hemşireliği tavsiye ederim aslında. Hemşirelik gerçekten güzel, kutsal. Kutsal demek istemiyorum ama genel itibariyle böyle. Çünkü insanlar yardımınız dokunuyor. Doktor, hekimlik de daha doğrusu böyle bir meslek dalı zaten. Ki sağlığın genel itibariyle böyle bir meslek dalı, yani mesleği, meslekler diyebiliriz. Bundan dolayı insan sevgisi olan herkese tavsiye ederim. Ee, birazcık dediğim gibi zor. Uzun çalışma saatleri olsun, mobbing, şiddet olsun. Ee, bunlar dezavantajlar diyebiliriz.
Yani böyle oturarak çalışacağınız bir alan değil. Hep ayakta, genelde ayaktasınız yani. Ayakta işte vital alma, bakım yapma. Hemşirelik genel itibariyle yüzde altmış civarında bakım demek. Yani hastaya bakım vermek, elini yüzünü silmek, atıyorum vücudunu silmek, pamukla silmek, atıyorum defekasyon temizliğini yapmak. Büyük tuvaletini yaptığı zaman en fazla merak edilen sorulardan belki de bir tanesi budur. Abi boku biz mi temizliyoruz? Evet abi, boku biz temizliyoruz. Ne yapıyorsun abi? Şimdi personel ve hemşire genellikle hastaya bakım verir, verirler. Personel tutar, hemşire temizler ya da per-, hemşire tutar, personel temizler ya da iki kişi ya da üç kişi girerler. İşte entübe hasta ya da solunum cihazıyla desteklenen hasta varsa işte hast, hemşirenin başında hemş-, e, hastanın başında hemşire durur. O solunum cihazını kontrol eder tüpün çıkmaması için. İki tane de personel gelir. Bakım yapılır. Bu her yerde böyle değildir. Şimdi benim her anlattığımı lütfen dünyanın her noktasında aynıymış gibi algılamayın. Çünkü Türklerde şöyle bir pis bir durum var. Abi onların bir pis yorumları var abi. Gelirler böyle yorum yazarlar, tamam mı? Hiçbir şey bilmezler ama yorum yazmayı çok iyi bilirler. İşte öyle olmuyor, böyle oluyor. Yok ya bizim hastanede böyle. Abi senin hastanen de sanki merkezi hastane. Dünyanın merkez hastanesi yani. Bizde görev tanımsızlığı bir durum var. Yani görev, yetki ve sorumluluklarımızın yazılı olmasına rağmen bir belirsizlik durumu var. Belirsizlik olmayan noktalarda da uymazlık diye bir durum var. Yani uymuyorlar. Yani işte kamu yararına diye bir durum çıkartıyorlar gibi gibi çok sıkıntılı problemler var diyebiliriz. Arada bir arada kalmış bir meslek dalı olarak Türkiye'de söyleyebiliriz. Her ne sıkıntı olursa hemşireye atılıyor, yapılıyor genel itibariyle böyle. Hemşirelerin çoğunluğu mutsuz arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Hani ben hep objektif konuşmayı seven bir insanım. Garanti meslek mi? Evet, garanti meslek. Çünkü yıllık ortalama olarak on bir bin tane hemşire alınıyor kamu kurumlarına. Üniversite, işte Sağlık Bakanlığı on bir bin, on iki bin ortalama bu diyebiliriz. Son dört yıl, beş yılın ortalamasına baktığımızda ki daha fazla da olabilir. Yani bunu unutmayın. Bu güzel bir rakam aslında. Ve maaşı fena değil diğer meslek dallarına baktığımız zaman. Ama bizi yaptığımız işe göre baktığımız zaman maaşı gerçekten kötü diyebiliriz. Şimdi oradan hıyarın bir tanesi çıkar. Ya ulan siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Ya hıyar gel sen yap bakalım aynı işi. Gel sen temizle o boku bakalım nasıl oluyor sana. Bir gösterelim sana. Gel bir gün biz de bir çalış gece boyunca. İşte bunu anlayamamazlık yani. Anlayamazsın. Empati duygun yetersiz kalır bu noktada. Empati yapmak için on işi bilmen lazım. Ben bu işin içinde olduğum için dediğim gibi bu ücretler çok çok yetersizdir arkadaşlar. Çok yetersizdir. Bak emin olun yaptığınız o işin kalitesine karşılık aldığınız, aldığınız bu ücretler elli bin T L yetersiz. Abi yetersiz. Gerçekten yetersiz. Başkalarının maaşları beni ilgilendirmiyor. Ben kendi yaptığım hizmetin karşılığında aldığım ücreti karşılaştırıyorum.
Böyle diyebiliriz. Onun dışında mobbing has safhada, şiddet has safhada, saygı duyulmuyor. Ee, yükselme şansın var. Evet, yüksek lisans, doktora işte, e, yapabilirsin, yükselebilirsin. Bunun karşılığında maaş olarak yansıması çok iyi değil. Ya çok iyi değil, hiç iyi değil yani. Böyle bir uzman emre, uzman hemşire kadrosu ya da doktoralı hemşire kadrosu yok maalesef. Yani yükselme şansın çok fazla olmuyor. Artı akademisyenlik olarak devam edebilirsin. Yani üniversite hoca olarak devam edebilirsin. Ama kadrolar kuş kadar abi. Yok yok, şu kadar şu kadar bir şey kadro var zaten. Bir iki kişi yani alım olmuyor yani. Böyle bir durum var. Devlet değil, hükümet bunlara kadro vermiyor arkadaşlar. Akademiye kadro açmıyor hükümet. Bu kadar basit. Genellikle yüzde seksen beş hemşireler hastanelerde çalışırlar, huzur evlerinde çalışırlar gibi gibi diyebiliriz. Bunu da söyledik. Ee, hemşirelik alan seçiyor mu? İşte ortopedi alanı ya da ne bileyim yoğun bakım alanı gibi. Hayır abi, siz hemşire olarak mezun olduğunuz zaman her alanda çalışılabilecek bir pozisyonda oluyorsunuz. Yeni doğanda da çalışabilirsiniz. Ameliyathanede, yoğun bakım, acil, onkoloji, diyaliz gibi gibi alanlarda çalışabilirsiniz. Sizin bir alanınız olmuyor. Eğer ki yüksek lisans yapmak isterseniz hemşirelik lisansını bitirdikten sonra alanlaşma olabilir. Atıyorum cerrahi alanda yüksek lisans yaparsınız. Cerrahi servisinde ya da ameliyathane hemşireliği alanında çalışma fırsatınız olabilir. İşte psikiyatri alanında yaparsınız. Psikiyatri, ama her yüksek lisans yapan kendi alanında çalışacak diye bir durum yok maalesef. Bunu söyle-, söyleyelim. Başka ne diyebiliriz? Hangi üniversiteyi tercih edelim? Bazı belli başlı köklü üniversiteler, Hacettepe, dokuz Eylül, Ege, İstanbul, işte ne bileyim Koç, özellerden Koç Üniversitesi, Acıbadem olabilir. Bu üniversiteler genellikle iyidir. Genellikle iyidir derken iyidir. Kendilerini kanıtlamışlardır. Ama e, üniversite belli bir statünün üstünde olması lazım. İşte yüz tane üniversite varsa en iyi elli tane üniversiteyi alın. Bir de diğer elli tane. O diğer elli tane atın çöpe. Tamam mı? Onlarda okumanıza gerek yok. Çok bir şey kazanamazsınız oradan. Abi işte benim puanım oraya yetiyor. Orada okuyabilirsin. Ama orada alacağın eğitimler çok iyi olmayacaktır. Böyle söyleyeyim. Ama hemşirelikte üniversite çok mu önemli? Çok önemli bir durum değil maalesef. Keşke çok önemli bir durum olmuş olsaydı. Ama maalesef öyle değil. İşte sen Kars'tan da mezun, kötülemek için söylemiyorum. Ya tamamen uyduruyorum yani. X yerinden de mezun olmuş olsan ya da atıyorum dokuz Eylül'den de mezun olmuş olsan aynı hastanede çalışma şansın var. Ama çalışma ortamı itibariyle, o bilgi aktarımı itibariyle dokuz Eylül bir tık daha kendini önde hissetmiş olacak ve zaten aldığı işte okuldaki eğitimler, farkındalıklar olsun daha farklı olabiliyor.
Yurt dışında hemen hemen, ya hemen hemen değil, hep hepinizin, yani her mezun olan e, hemşireler e, çalışabilir. Yani yurt dışında denklik alma şansınız var. Hani ayrım yok diyebilirim. Onun dışında başka ne söyleyebiliriz? Dediğim gibi dokuz Eylül, ben dokuz Eylül mezunum. iki bin on beşte girdim, iki bin on dokuzda mezun oldum. iki bin yirmide işe başladım. dokuz Eylül tavsiye eder miyim? Ederim. Güzel bir üniversite. Sıkıntınız varsa da bana sorabilirsiniz. Sadece kampüs hayatı yok çok fazla. Ee, onun dışında hocaları iyidir, donanımlıdır, bilgilidir. Keza diğer üniversiteler de öyledir diyebilirim. Hacettepe dediğim gibi isimden kendinden bahsetmiştir. Çok güzel eğitimi olan yerlerden. Yine Ege'de aynı şekilde, İstanbul Üniversitesi de aynı şekilde diyebilirim. Ankara'da Gazi Üniversitesi diyebiliriz. Ee, bu üniversitelerden okuyabilirsiniz. Ama işte özelde okusam mı okuma, o, okuyabilirsin. Bu sana kalmış bir durum. Yani bunu okumaya da oku diyemem sana. Ee, bu üniversiteleri dediğim gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca başka ne söyleyebiliriz? Hmm, başka aklıma gelmiyor. Yani hemşirelik kısaca böyle diyebiliriz. Yani ben memnun muyum? Memnunum. Ee, genel olarak bakım yapıyorsunuz, damar yolu açıyorsunuz, tedavi yapıyorsunuz. Doktorun söylediği tedavileri, işte order ettiği tedavileri yapıyorsunuz. Kan alıyorsunuz. Ee, hastaya pozisyon veriyorsunuz, yara bakımı yapıyorsunuz, el yüz bakımı yapıyorsunuz, banyo yaptırıyorsunuz gibi gibi. İşte defekasyon temizliğini dediğim gibi hemşire de yapıyor. Genellikle hemşireler yapıyor zaten. Benim çalıştığım kurumda ise personeller yapıyor. Biz hastanın güvenliğini sağlamış oluyoruz. İşte bakımda yapılırken solunum cihazı güvenliğini sağlamış oluyoruz. Ya da yara bakımı varsa yara bakımını biz yapıyoruz. Ama tabii bunlar hep destekli, birbirinizle yani işbirliği içerisinde oluyorsunuz. Yani hem personel tamamen personel yapacak diye bir durum yok. Feeding takma ya da ne bileyim üriner kateter takma gibi işlemler kimi yerde hemşireler, kimi yerde doktorlar, kimi yerde beraber yapılan bir durum. Ameliyathane hemşireleri ameliyat yapmıyor arkadaşlar. Ameliyatlarda malzeme veriyorlar. İşte onlara destek asistan hekimlere ya da ne bileyim hocalara, proflara malzeme verme, işte ameliyatı yönetme gibi. Yönetmeden ziyade ya bu tür işlemleri yapıyor diyebiliriz. Hani öyle zannetmeyin ki işte ameliyatta işte oraya sütür atanlar var mı? Var. Uygun mu? Değil. Senin görevin mi? Değil. Dedim ya, bu görev tanımsızlığı diye durumlar var. Bunlar maalesef oluyor. Mobbing has safhada, şiddet has safhada. Alınan maaşlar dediğim gibi ortada elli bin T L civarında maaş alırsınız. Elinize geçen ücret. Yıllık izinler zaten ilk on yıla kadar yirmi gün, sonrasında otuz gün şeklinde devam ediyor. Başka atanma. Atanma konusunda her yıl on iki bin tane hemşire alıyor zaten. Devlet ve işte üniversite hastaneleri diyelim.
E, bu şekilde atanmanız nispeten kolay. K P S S puanıyla da işte yetmiş, yetmiş puanlarda genel olarak atanma ihtimaliniz yüksek diyebiliriz. Atanırsınız yani. Her iki yılda, çift yıllarda bir K P S S sınavına giriyorsunuz. Çift yıllarda alınan o puanlar iki yıl geçerli olmuş oluyor. Üçüncü sınıfta da bu sınava girebilirsiniz. Okullar dört yıllık. E, anatomi, biyoloji, nereden çıktı lan biyoloji? <laughs> Anatomi, fizyo, fizyokimya diyecektim. Biyokimya, fizyoloji, işte ne bileyim hemşirelik esasları, hemşireliğin kendi dersleri, işte esaslar dersi. Ee, onun dışında hemşireliğin kavramsal çerçevesi diye bir dersimiz vardı. İlk dönem zaten işte inkılap tarihi, oydu buydu, o dersleri alıyorsunuz. İngilizce de okuyabilirsiniz bu bölümleri. İşte çocuk halk sağlığı, çocuk sağlığı, işte dahiliye, cerrahi, e, psikiyatri, kadın doğum gibi gibi dersleriniz var arkadaşlar. Stajlarınız genelde ikinci sınıfta oluyor. Bazen değişiyor, üçüncü sınıfta da olabiliyor. Dördüncü sınıf dediğimiz internlük sistemi olan yerler var. Buralarda bildiğiniz direkt hemşirelik, yani stajlara gidip hemşirelik yapıyorsunuz. Çoğu yer zaten bunu böyle yapıyor. Kabaca bunları söyleyelim. Dünyanın her tarafında yapma şansınız var bu mesleği arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ayrıca dediğim gibi aç kalmazsınız. Üniformalı bir meslek. Yani üniformanızı giyerek çalışıyorsunuz. Ee, üniformamda bence güzel bir havası var diye düşünüyorum. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Çalışma saatlerinden bahsettik. Maaştan bahsettik. Kısaca bu diyeceğim ama yirmi dört dakika olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bir gün meslektaş oluruz. Karşı karşıya geliriz. Ee, tanışma şansımız olur diyelim. Ee, diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sayfam var Instagram'da. Onu takip edebilirsiniz. Lütfen bakın. Sorularınız varsa e, önce izleyin, okuyun, araştırın, sonra sorun. Ona göre ben de cevabını veririm zaten. Mantıklı sorulara her zaman çok güzel mantıklı cevaplar veriyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Ee, aynı zamanda kanalda da abone değilseniz lütfen abone olun. Sevinirim. Görüşmek üzere. Hepinize e, sevgiler.